Nasıl ama? Sıkıcı derslerden çok daha iyi. Gabby, ne yapıyorsun orada? Ver şunu bana. Kitabı açmıştım. Peki o zaman. Dikkatini buraya ver. Ha? Ah, ne güzel uyumuşum. Neredeyse unutuyordum. Bir not yazmam lazım. Matematik sınavını unutamam. Şunu da dolabıma koyayım. Bu sayede hep görülebilir. Ah, ödevimi yapmam lazımmış. Peki, kullanışlıymış. Üstelik o da benimle aynı elbiseyi giymişti. Yok artık. Çok utanç vericiydi. Tabii ben daha iyi görünüyordum ama olsun. Bir saniye, hızlıca bir not almam lazım. Yoksa unuturum. Çok meşgulüm bu sıralar. Ne yapıyorsun? Vay canına, ne çok not var. Ah, hatırladım bak, kalem almam lazımdı. Seninle takılmaya bayılıyorum Mindy. Ama aklıma geldi, annemi aramam lazım. Sanırım bitti. Cidden hatırlatıcı pano muyum ben? Gerçi bu çerçeve bana iyi bir fikir verdi. Bir dakikaya geliyorum. Hayatını şu ipucuyla daha sağlam bir düzene sokabilirsin. Bir resim çerçevesini ters çevirip arka kapağını ve fotoğrafı çıkarabilirsin. Çerçeveye bir takvim yerleştir. Çerçeveyi çevirince karşında önündeki ayın işlerini görebilirsin. Hey Mindy, bak ne yaptım. Oh, bu da ne? Yapman gereken her şeyi camın üstüne yazabilirsin. Bak şu tarihte matematik sınavım var. Vay, harikaymış. Teşekkürler Gabby. Aa, dur. Daha iyi oldu. Şaka mı bu? Vazgeçtim. Yani kıvrımlı çizgi mi? Sanırım anlamaya başladım. Of, kalemim kırıldı. Neyse, buralarda bir kalem tıraşım olacaktı. Yani öyle sanıyorum.
Ne haber?
Dolabıma bırakmıştım. Neyse. Burada bir yerlerde olmalı. Buldum. Amanın, hadi ama. Nanik. Bu çok sinir bozucu. Selam Gabby. Kalem tıraşını alabilir miyim? Lütfen. Şu mu? Ha, peki. Teşekkürler. Zil mi çalıyor? Evet, ders bitti. Eve dönmeye can atıyorum.
Neresi burası?
Yarın görüşürüz. Güle güle. Bye bye. Hayır.
Ben kaçar canım.
Dur biraz. Yüzüm bana bir fikir verdi. Sanırım işe yarayabilir.
Yüzüğün taşını çıkaralım. Sonra yüzüğe biraz tutkal sürelim. Tutkala da kalem tıraş yapıştıralım. Şimdi tutkalın kurumasını bekleyelim. Artık kalem tıraşını kaybetme ihtimalin kalmaz. Pratik ve güzel de görünüyor. İhtiyacım olduğunda elimin üstünde. Şimdi de yüzüğümü unutmamam lazım gerçi. Bunu keşke baştan düşünseydim. Mükemmel çalışıyor.
Tebrikler.
Denklemin cevabı aslında basit. Ah, uyumam lazım. Çok sıkıcı. Şöyle gözlerimi dinlendireyim. Biraz eğlenmem lazım. Yapmam gerekeni biliyorum. Hey Mindy. Ne oldu? Şuna bak. Parmağıma bir yüz çizeceğim. Sonra da bir balon tutturacağım.
Selam Mindy. Komik miydi bu şimdi? Çok komik görünüyorsun. Bana gülmeyi kesin.
İşim daha bitmedi. Şu parmağıma da bir yüz çizeceğim. Şunlar gözleri. Buna bir de el çizeyim. Harika olacak. Buna maske de çizmem lazım. Eleman korkutucu oldu. Gözleri de unutmayalım. Yaklaşayım deme aynasız.
İmdat!
Denklemler. Ne? Neredeyim ben? Acaba neler olacak? Ne? Ne oluyor da? Aa, anladım. İmdat! Sınıfta yaramazlık yapmayın. Benim sınıfımda böyle şeyler olmaz. Peki, sakin ol. Öf, ne kızdı ama. Peki, bugün sınav olacağız. İyi şanslar. Al bakalım Mindy. Aman. Epey de zor duruyor. Çalışmam gerekiyordu. Cevap sanırım A. Umarım. Hayır, hiç doğru görünmüyor. Kafadan atmaya mı çalışsam? Ya tutarsam? Gibi ne yazıyor? Göremiyorum ki. Kırık alacağım. Ne yapacağım? Boşuna uğraşıyorum. Aa, sanırım buldum. Önce şunu sileyim de. Silgime ne oldu şimdi? Sınav çok kolaymış. Gebi'nin de silgisi yoktur ki. Hey, kopya çekme. Resim dersini seviyorum. Yani hiç değilse en kötü ben olmayacağım. Eğlenceliymiş, çok güzel oldu. Bir dakika. Şunu ödünç alıyorum. Hızlıca onaralım. Silgi yok mu? Sorun değil. Kalemin etrafına tutkal dökelim. Kalemi döndürmek bu işi kolaylaştırır. Tutkalı kalemin sonuna kadar dökelim. Katman katman yapıp kalın bir tutkal topçuğu yapalım. Ucuna doğru saralım. Biraz da sim ekleyelim. Simi tutkalın üzerine kurumadan dökmeliyiz. Tıpkı dondurma gibi oldu. Şimdi de yanlış cevapları silelim. İşe yarıyor. İyi ki aklıma geldi. Şimdi de doğru cevapları alalım Gabi'den. Teşekkürler.
Öğretmenim bitirdim. Bence sonuca şaşıracaksınız. Göreceğiz bakalım. İlginç. Aferin, 100 aldın. Jack'e duygularımı açmalı mıyım? Açılacağım gitsin. Umarım beğenir. Çok gerildim. Zarfı şöyle kapatayım da. Ha? Kapanmıyor. Aman neyse.
Ne ilginç bir soruymuş.
Jack, şöyle alayım. Hayır, sana değildi. Ver şunu.
Bakalım burada ne varmış.
Yok artık. Lütfen hiçbir şey söyleme. Siz iki inek. <laughs> Çok komik. Neden böyle yapıyorsun? Ne yapacağım şimdi? Bu plandan emin olamadım. X4S ha, buldum. Bir fikrim var. Çantamdan bir şeye ihtiyacım var. Hayır, bu değildi. Tutkal tabancam. İşte bu. Şimdi zarfımı mühürleyebilirim. Aşk mektubumuzu bu kolay adımlarla güvende tutabiliriz. Zarf kapağının üstüne kırmızı tutkal dökelim. Daire yapılabilecek kadar kullanalım. Tutkalın üstüne madeni para bastırıp mühürleyelim. Tutkalın kurumasını bekleyip parayı alalım. En gizli sırlarınız artık güvende. Zarf mühürlendi. Şimdi Jack'e verebilirim. Ne istiyorsun? Şunu Jack'e ver. Peki, acaba içinde ne var? Şşt, Jack.
Bu da ne?
Mindy'den geldi. Aa, umarım beğenirsin.
Bayılırım.
Çok eğleniyorum. Renkler de çok güzel. Resim yapmaya bayılırım. Biraz mavi lazım. İşim bitti. Diğerlerinin yanına koyayım, anneme gösteririm. Anne, anne, şuna baksana. Sana bir resim yaptım. Müthiş olmuş. Sayfalar birbirine yapışmış. Resimlerim mahvoldu. Sayfaları ayıramıyorum. Üstelik o kadar da çok uğraşmıştım. Endişelenme tatlım. Bak, şu lollipopu ister misin? Oo, leziz. Aferin kızıma. Üzülmene hiç gerek yok. Ben de çamaşırları yıkayayım. Dur biraz, nasıl açabileceğimi biliyorum. Kesin işe yarayacak. Şu askılığı alalım. İşte bu, sanırım oldu. Şunları assak mı? Boyanın kurumasını bekleyelim. Çok yeteneklisin tatlım. Bunları çerçeveletmem lazım.
Şimdi itiraf edelim, okul yeterince zor olabiliyor. Daha fazla sorun istemiyoruz. Şansına sorun varsa bizde de çözüm var. Yani hayat sana ne zorluk çıkarırsa çıkarsın hazırlıklı olacaksın. Senin okulda kullanmayı sevdiğin bir tüyo var mı? Cevabını yorumlarda yazabilirsin. Bu videoyu da arkadaşlarınla paylaşmayı unutma ve bunun gibi daha nice eğlenceli videoyu kaçırmamak için kanalımıza abone ol.